Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir içerik üretmeye çalışacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi full masaüstü ekranım size gözüküyor arkadaşlar. Ee, bir dün arkadaşıma fikir verirken aklıma geldi benim de. Dedim ki bunu ben deneyeyim. Neden denemeyeyim? Arkadaşlar bir günlük vlog ama sanal vlog. Yani bilgisayarı açtığımda, yani bir gün olmasa da örnek veriyorum üç beş saat içinde neler yaptığımı, ne yaptığımı size göstermeye çalışacağım. Yani açılışımız bu. <laughs> Etrafı biraz düzenledim. Çok dağınık gözükebilir. Lakin benim düzenim böyle hocam. Oyunlar işte, cartı curt vesaire hepsi burada. Örnek veriyorum, ben bilgisayarı ilk açtığımda hani bir program oluşturmam ama kafamda bir şeyler belirli olur. Ama şu an belirli değil. Direkt bu videoyu çekmeye odaklandığım için direkt bilgisayarı açtım. Etrafı temizledim, kaydı başlattım. Örnek veriyorum. Direkt serisinden esas video çektiğim YouTube kanalına giriyorum. Ha, burada yorumlar var mesela, örnek veriyorum. Giriyorum buradan. Kral böyle devam et, ben editlere devam edeceğim. Ya kardeşim artık yorma kendini be. Hani güzel edit, iyi hoş uğraşıyorsun ama kendine yorma. Teşekkür ederim. Yani çünkü böyle olayların sonu nereye varacağını biliyorum. E, çok iyi bir insandır. Kral insan, severim kendisini. Mesela bak G T A San Andreas'te bir yani senin bir altmış bölüm olacak sanırım demiş burada. Haklı ki zaten ben altmış bölüm olacağını ve daha fazlası olacağını düşünüyorum. Daha fazlası gelecek bence diyeyim. Şöyle gülelim, yanıtlı diyelim. Bu arada bütün yorumlara yanıt vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yorum yaparsanız sevinirim. Giriyorum abi, içeriğime bakıyorum. Burada belirli videolar var. on dört Ağustos'a kadar videom var. Bugün ayın onu. Yani dört günlük daha videom var. Videoları kısaltmaya başladım farkındaysanız. Bunda kısa bir video yapacağım. Abi serisinden örnek veriyorum yirmi yedinci bölümmüş. yirmi sekizinci bölüm G T A San Andreas videosu çekmeye başlayabiliriz.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. G T A San Andreas'ın yirmi sekizinci bölümüne başlayacağız inşallah. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar Windows etkinleştirmek için <laughs> param yok. Yani çok pahalı. Crackli bir şekilde ayarlayabiliriz ama ne bileyim. Her neyse. Videoları beğenip destekleyin. Daha fazlasını yapmaya çalışalım. Haberiniz olsun. Çok uzattım.
Or bad.
What the hell are you talking about now?
The hour of judgment is upon me, and I must ask myself if I am a sheep or a goat. To fight to the death! Come hither!
Bismillahirrahmanirrahim ya. Oğlum patlayacağız ha.
There's no bridge. There's no bridge.
İnşallah bitmiyordur.
Ha!
Aha. Ha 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 <laughs> Gülüşe bak.
You, sir, are a loser. Leave the
Evet, tekrardan geldim. Arkadaşlar video çekimini hallettim. Yani aslında devamını getiririm. Sardı şu an iki üç bölüm çıkartırız ama gerek yok. Örnek veriyorum, ben size kısa olaraktan göstereceğim hani ne yaptığımı. Abi direkt Movavi'ye gireceğim. Tamam mı? Yani kesilecek biçilecek bir yeri var mı bakacağım. Ki yoktur şahsen. Hani direkt yüklemem gerekiyor ama size de bir ufaktan göstereyim. Böylelikle bu video geliyor. Ufacık bir şeye bile bakın ne kadar uğraştırıyor. Bir de ben çok yüksek kalite seçtim. on beş Ağustos'a planlayalım. on beş Ağustos on bire planla. Yani arkadaşlar işin fırın kısmının olduğu yer burası. Yani böyle yapıyorum, böyle çekiyorum. Şu an basit gibi görünebilir. Şu anki yaptığım işlem basit ama öbür işlemlerde çok uğraştığın vesaire de oluyor. Ki basit bir işlem olsa bile vakit ayırıyorsun, anladınız mı? Yani bir vakitin bir karşılığı olması lazım. Mesela ben shorts videosu atmıyordum. Dünden itibaren beş Ağustos'ta bir shorts attım. Baktım güzel izleniyor. Dün üç dört tane shorts oluşturdum. Hatta bugün de oluşturabilirdik ama video çektik. Shorts'u ben normal bir vakitte ayarlarım çünkü videoyu indireceğim tekrardan, e, keseceğim, biçeceğim derken yani onu daha sonra ayarlayayım. Çok uzun sürer. Bu video burada yüklerken de ben canım sıkılıyor. Ne yapıyorum? Metin iki öğretir misiniz arkadaşlar? Bakın. Hatta ona da girmiş olalım. O muhabbete de girmiş olalım. Metin ikiyi bilmiyorum. Ben en son iki bin on yılında mı iki bin dokuz yılında mı ne girdim. Bir çağrımı on level yaptım bıraktım. Dün tekrardan indirdim. Bakın ilk defa oynuyorum ismini yaptım. Bak üç buçuk saat oynamışım ama üç buçuk saatte ne yaptığımı göstereceğim ben size. Yani üç buçuk saatte pek bir şey yapmadım. Bu arada bunu nasıl tam ekran yapacağız? Onu da öğrenelim. Onu da görelim yani. Metin iki ekran büyütme demişim bak.
Neyse ben halledemeyeceğim bunu belli. Bak ekranı büyütemiyorum. <laughs> Şöyle bir şey yapalım. Şöyle oynayalım ya. Hani arkadaşlar. Bu da yeniden başla otuz üç H P diyeyim. Bakın ben bu oyuna girdim. Ama girdiğimden beri yaptığım tek şey şu. Bunu kesiyorum. Metin taşları kesiyorum vesaire. Bu bizi tekrardan öldürecek bu arada değil mi? Canımız yeter mi? Yetti lan canımız. E giriyorum. Tek yaptığım bu. Anladınız mı? İşte bu sunucuyu e, D C'de birinde gördüm. Bir izlediğim bir yayıncı vardı. O sürekli bunu oynuyor. Ona girdim. Yani ben zaten Metin iki oynamak istiyordum. Lakin buna girdim. Ve bilmediğim için bak mesela şu altınlar böyle topluyorum. Aslında bu toplanacak mı, toplanmayacak mı? Bilmiyorum yani, anladınız mı? Ya bu toplamanın bu kolay yolu var mı? Yani düşünün. Can nasıl basılıyor onu bile bilmiyorum. Ve sadece bunları kese kese level yükselttim. Başka yaptığım bir şey yok. Evet, tekrardan geldim. Şu an videoyu editledim. Yani bu çektiğim videonun videosunu <laughs> etiketledim diyecektim, editledim. Yani ufak bir edit yaptım. üç dakikaya kadar düşürdük. Aynen üç dakika sekiz saniye falan. Ufak tefek anları koydum. İşte bunda o yaptığımı göstermek için. YouTube'a baktım, öbür videomuz da yüklenmiş. Telif hakkı, carçurt hiçbir sorunumuz yok. O yüzden böyle ara ara ufak tefek yaptığım bir şeyler olduğunda kaydı açacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Tekrardan geldim. Videoyu editledim. Şuraya Metin iki kısmını koymayı unutmuşum. Onu da anlarsınız izlediğinizde, zaten anlamışsınızdır. Şu an şu son kısmı ayarlayacağım. Aslında videoyu kesmeyecektim. Bütün hani akşam gece boyunca falan görün isteyecektim. Lakin videoyu hızlı bir şekilde ayarlayıp hani izlemenizi ve ona göre yorum yapmanızı, ona göre ilerlememi istediğim için serisinden bir ufak fragman gibi düşünebilirsiniz bunu. Video, video dakikalarının ne kadar olduğunu ayarlamamı istiyorum. Hani o yüzden bana o konuda da yardımcı olun. Ne kadar uzun mu olsun, kısa mı olsun. Şimdi ben yarım saatlik video da yaparım. iki saatlik de yaparım. on dakikayı geçmeyecek veya on beş dakikalık videoları da yapabilirim. Benim tavsiyem düşük olması. O yüzden burada da kısa konuşacağım. Direkt bu kısmı ekleyeceğim. Yani videoda beğenmediğiniz kısım varsa, beğendiğiniz kısım varsa bana haber edin lütfen arkadaşlar. Yani <laughs> güzel bir video serisi olacağını düşünüyorum. Bu content'i yapan olduğunu hiç görmedim. Yapan varsa da doğrudur, bilmiyorum hani. Arkadaşlar bu kadar. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Beni destekleyin. Maddi olarak desteklemek isterseniz de açıklamalar kısmında ByNoGame linkim olacak. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.